Ben de öncelikle burada olduğumuz için, birlikte olduğumuz için bir kez daha, belki birçok kez daha olduğu gibi ve birçok kez daha olacağı gibi sonsuzluğumuzu burada ışıklandırdığımız için mutluyum. Sev dedi, sev dedi yüreği, sev ki, al ki, ol dedi. Olduğun yücelik dağın yaşama ilim kokulu sohbetiydi. Kelamı seven kelam olup dirildi ve yaşamı seven onda kaynak ışık olup yaşama Kur'an'ı çekti. Kur'an dillendi, dillenen her yürek kendini dilledi. Bu öyle bir kapıydı ki bu kapıdan ancak insan ben olur geçerdi. Sıratı koymuşlar önüme, korkutmak istemişler geçemem belki korkarım diye. Yahu benden öte yol mu olur ben dediğim o kürsüde ve o kürsüde ışık yaktık bugün levhide. Her bir canı cana aldık ve canı canda can olup yaşama aldık. Yüreğim yaşamlar yüküdür. Ağır yük hafifler canlar. Kayıt dışı bilgim yoktur. Tüm cihan ışığımda umuttur ve o umut ki barış ve sevgi tohumudur. Bir ağaçtır bedenim. Ben köküme saf sevgiyi ışık olup dilledim ve yüreğe hak zamanların ışığını çeker bedenim. Can, ben o yürekte sen olur dillenirim. Der ki ben senim, der ki ben bende yaşam olan cennetim ve der ki ben yaşamları ışıkla dilledim ve deriz ki bugün doğanın nefesidir bedenim. Ben zor zamanları ışık zamanlar olup bugüne çeken yürek levhisiyim. Canlar, İnsan ışıkta yoldur. Yol ışıkta hak olduğunda işte o hak zaman ebedi yaşamların tohumudur. Ben buradayım. Dün buradaydım. Bugün buradayım. Ve yarınlara bugünü ışık olup katarken ben sonsuz zamanların ışığıyım. Kile kuma açar kendini yüreğim. Onun karanlık gördüğünde ben ışık olur dillenirim. Canı candan ayrı mı bilir yüreğim? Ben tüm zamanları ışık olur dillerim. Göğün ilmini yere indiren hak zamanların diliyim ve yeri göğe çıkartır merdivendir bedenim. Her bir Hücremde ışık tohumlarıyla dillenirim. Benim bedenim, bedende hak olan ulvi zamanların ışığı olan cennetim. Ben yaşamı ışığa çektim. Bilgi ağacında meyvadır benim ilmim ve ben o ilmi yaşama verdim. Adem ile Havva'da hak olup dillendim. Adem'i Havva'ya vardırdım. Havva'yı yaşama kült zamanların ışığıyla çektim. Yoğundur bedenim, duru bir sudur benim cennetim ve akar o aktığım ışıkta tüm zamanları yıkar, ilimle yaşama çekerim. Ben ki yorulmayan bir sayfanın savaşıyla dillendim ve bugün barıştır yüreğim, koku hak zamanların ışığı ve o ışık ki bugün bizi bizden alıp bize vardırdı. Aha canlar, burada umut ışık ve ışık umutlaydı. İşte bu şimdilik.